Bana para ver, bana para ver.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya be. Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Lan İbo!
Hey! Lan çalışın.
Alçı nerede kaldı lan?
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi geliyor.
Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma.
Ne bağırıyorsun be lan? Ne bağırıyorsun?
Balkanlardan gelen soğuk havadan.
Kurban olduğum yadriye.
Balkanlardan geliyor.
Lan! Bravo. Ayağına nazar değmesin. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Hadi çay ver çay.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri mark murk mi?
Allah şerefsiz seni.
Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ne oluyor? Halil abi.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen, sabahtan beri altına.
Bunda yok.
Aa bunda var lan vallahi.
Yıl olmuş iki bin on dört, hala tosun peşindesiniz. Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülü bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Lan bok mu yedim ben?
Aa bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Ne çekiyorsun lan?
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği işliyorsa bunu doğal ayırabiliyormuşuz.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah maşallah. beş.
Dört tosun bu tosun tosun.
Everybody wants your body, so let's check.
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme. Nerede o ne?
Yes, okay, okay. Alright.
Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dövüşünden bir çeyrek altın. Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Pekala monsieur, size bir oh ver.
İki de lahmacun. Abi bir buçuk kıymalı. Kız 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 nasıl da durduramıyorum kız. Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Köpekler. Hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktir salağa ya. Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Ben ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim kapatırım.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Şikayetim var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam, başı kıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Hani şey var şey. Neyi var? Ha bir de bunun şeyi var. Oğlum şey ne? Ha şey süre bitti ya. Amına kodumun malı ya. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına kodum hadi yaşa hadi göt. Hadi bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Ha? Bana çay koy çay. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Birader evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Good morning class. Good morning teacher. How are you today? Fine thanks and you? Fine. Yasin tahtayı siliver oğlum be. Amına koyayım yavaş lan.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan...
Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş. Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Cinayeti işleyen A D ve S B, görgü tanığı C L ve M T'ye, bu nasıl haber kimse belli değil A M K. Aykut on beş. Öf. Ahmet doksan beş. Hocam beş puan nereden kırdınız? Niye yüz değil ya? Seni sikerim ha amına kodum. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be sikerim böyle dersin. Erkekler. Kadınlar. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktim belamı.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne oldu? Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne sürüyor.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle. Bu amına kodumun keçileri... Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatım.
Matematik hocanı sikeyim.
Bir devrimci vardı. Guerra, Guerra, Che Guevara.
Anasının amı.
Barcelona, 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 Barcelona.
L Y S'nin zor olduğunu söyleyen öğrenciler en çok tarih bölümünde zorlanmış, amınıza kocama susun götler.
Nokta nokta olmak da denir.
Amcık yap.
Neyse uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur?
Bana para ver, bana para ver. O kız buraya gelecek lan. Allah tuttuğunuz altın etsin, Allah çok versin, Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor. Al çaydanlığı götüne sok. Seni de sikerim, şakanı da sikerim ha. Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişen Ses. Evet, yirmi üç Nisan Çarşamba yirmi iki otuzda Bornova Tamirci'deyiz.
Bir devrimci vardı. Ç- Ç- Guevara, Guevara, Che Guevara.
Anasının amı.
Barcelona, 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 Barcelona.
L Y S'nin zor olduğunu söyleyen öğrenciler en çok tarih bölümünde zorlanmış. Amınıza kocama susun götler.
Nokta nokta olmak da denir.
Amcık yap.
Neyse. Uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur? Bana para ver, bana para ver. O kız buraya gelecek lan. Allah tuttuğunuz altın etsin, Allah çok versin, Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor. Al çaydanlığı götüne sok. Seni de sikerim, şakanı da sikerim ha. Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişen Ses. Evet, yirmi üç Nisan Çarşamba yirmi iki otuzda Bornova Tamirci'deyiz.